Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte e, adını adını tam bilmiyorum bu modun. Bu modun adını ona bakacağım. Yani Plants versus. Reapers'a benziyor. Değişik bir şey adı. Ona bakacağım. Plants versus neymiş o? Ee, Plants versus. Reapers mı? Ne? Bu Plants versus. Reapers değil, başka mod. Gördüğünüz gibi. Burada aşağıdan kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve tüm videolarda haberdar olabilirsiniz. Evet. Bildiğim Plants versus. Reapers'a güncelleme geldi. Ben de hemen yükledim. <clears throat> Ben de hemen yükledim. Ah işte. Bu modu bazılarınız biliyordu. Akşam burada ben bu e, yani yarın ya da bugün bir tane Pet Simulator X videosu çekeceğim. Evet. Bugün bir tane yani Pet Simulator X videosu çekeceğim. İşte burada bir şey diyeceğim. Ben Devoid'e size nasıl gittiğimi göstermiştim. Başka hesapta. Başka hesapta. Şimdi o hesapta işte. Şimdi başka bir tane hesapta üçüncü göreve geldim. Elmasım yoktu. O yüzden bugünü bekledim. Bugün de o günlük ödülü alacağım ve e, oraya Dark Matter'ları koyacağım. Yarım saat sonra video çekeceğim zaten. Videodan sonra hemen o işlemleri yapıp sonra yarım saat sonra video değil de yani o zamana kadar ben de size zaten bu F N F videolarını şey yaparım. Çekeceğim yani. Bunu çekmek için yükledim bu arada. Ben bazı şarkılarını bilmiyorum. Olan oğlum sıkalım. Nasıl sıkalım lan ben? Evet. Arkada burada patates falan var. Bu bayağı güzel olmuş ya. Bayağı güzel yapmışlar. Bu çiçekte biz neden çiçeğiz? Ben Pea Shooter olmak istiyordum. Ben Pea Shooter olmak istiyordum yani. Ben Pea Shooter olmak istiyorum ben. Pea Shooter'ı ben daha çok seviyorum. Bence çiçek arkada olsa daha iyi olurdu. Çünkü yani bildiğiniz gibi Plants versus. Reapers'ta çiçekler bize sadece para veriyordu ve arkada duruyorlardı. Yani hiçbir şey yaramıyorlardı. Bence Pea Shooter Pea Shooter biz olsaydı daha iyiydi. Neyse. Ay, bu da zaten Plants versus. Zombie'nin orijinal şarkısı.
Bunu, bunu, bunun da aynısını yapmışlar lan. Nasıl yaptınız oğlum? Aynısı lan. Bakın hiçbir fark yok. Aynısı. Kopyaladılar herhalde. Böyle de Plants versus. Zombies modu. Bir de de Plants versus. Funkers modu. Burada Tales Histories modu çıkmış. Çekebilirim. Ya da çekeceğim belki. Ama da o modda korkunç zaten. Hele ki son şarkısı çok korkunç. Biliyorum. Çünkü onun sadece Knuckles'ın olduğu yer korkunç. O da birkaç saniye. Yani korkanlar o videoyu izlemez. Yani ben korkmam deyip izleyin yani. Biraz korkunç mod. Ama severim. Arkadaşlar burada yani görüyorum ki hiç videoya like atmıyorsunuz. Hiç ama hiç like atmıyorsunuz. Bir de hiç abone olmuyorsunuz. Bak. Arkadaşlar bak. Lütfen abone olup like atın. Sizin için burada kaç tane kaçtır video çekiyorum. Yeter artık ya. Artık bence abone olup ya da like atın. Lütfen. Bu şarkı Plants versus. Zombies'ten mi? Onu söyleyeyim ben çünkü çok bilmiyorum. Allah aram yok. Bu şarkıyı. Geçenlerde bir kez oynamıştım. İkisini oynayamadım. Ama bence değil oğlum yani. Plants versus. Zombies'ten ne olacak oğlum? Ve bu amca sadece oyunda falan konuşuyor. Sesini burada güzel yapmışlar bayağı. Çiçek de güzel görünüyor ama ben Pea Shooter olmak istiyordum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Amcanın bu arada artık amca mıdır nedir artık adıysa bu tavanın hatta bunun kafasının tavanın ne işi var? Zombilerden bıktı kafasından tavayı çıkardım mı vuracağım anlamadım ki ya da korumak amaçlı mı anlamadım. Bildiğiniz gibi zombiler e, adamın evine gidince adamı yiyorlar. Ve onu da zombi yapıyorlar.
Burada oklar bayağı iyi düşünülmüş. Yapraklı, bitkili. Az az kalıyordum lan. Son zamanlar ben niye oynayamıyorum? Böyle çok yavaş stroke skill olunca oynayamıyorum. Tabii kardeşime veriyorum hazır o da. Ben de çok hızlı stroke skill olduğundan da yapamıyorum. Çok hızlı. Yani mesela şurası şurası speed üç x olursa falan yapamıyorum. Bak mesela şurası iki virgül sekiz üç. İşte böyle konuşuyor. İşte böyle konuşuyor. Herhalde bu bu e, neyse. Bu modda bir tane sanki cutscene vardı ya. Ben öyle hatırlıyorum ama sanki bu modda bir tane cutscene vardı. Ben bir yerden izlemiştim bu modu ya. Bir cutscene vardı biliyorum. Aynı böyle yapıyordu. La la falan yapıyordu işte. Aynı bunu yapıyordu. Bu şarkıdan sonra herhalde. Zombiler neden burada bize dans ediyor onu anlamıyorum. Bence saçma. <laughs> Ama güzel. Bence Plants versus. Reapers da çok güzel. Plants versus. Reapers da bize zombi, biz zombiydik. Burada da bitkiyiz. Three. Bu arada bu Plants versus. Zombies'ten bir şarkıydı ya. Bilmiyorum ama öyleyse siz yorumlara yazın. Zombiler çok güzel çizmişler. Bayağı güzel yapmışlar zombileri de. Patatesler de güzel bayağı. Aşağıda yavru çiçek geldi. Keşke başka başka bitkiler de gelseydi ya. Şöyle ağzı açık falan bitkiler var. Çok değişik bitkiler var. Bu herhalde Plants versus. Zombies iki ya. Herhalde. Herhalde bu Plants versus. Zombies ikiden almışlar. Oha! Ne? Bildiğiniz gibi bunlar var. Already on dead. Bu arada çok iyi ya. Bu arada ben ıskalamadım. Boşluğa bastığımda ıska sayılıyor. Onu söyleyeyim. Iskalamadım.
Çok güzel ya. Aa, boşluğa basınca mı şey oluyor ya? Ben ondan yeni öğrendim. Ha bir dakika, şöyle oynasam. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim bir dakika. Bunu yaparsam yüz diyorum orada. Arkadaşlar burada o kadar üstüne şu an basmıyorum. Yemin ederim. Ama şu an basıyorum. Motorlu var mı ya? Böyle var mı ya? Ben bunları hiç bilmiyorum ama. Köpek balığı mı? Pardon, Yunus. Aa, diğer bitkiler de eklendi. Çiçektir, pea shooter'dır, kaktüstür. Zombiler daha da çok coşmaya başladı herhalde. Bu ne oldu? Diğer bitkiler de eklendi. Arka plan mis gibi oldu bu arada ya. Ben bu şarkıyı bayağı beğendim. Bu şarkı benim favorim. Ben bu şarkıyı tam oynamamıştım. Ne bileyim, bana da bir sürpriz olsun diyeyim. Ve bayağı güzelmiş bu arada. Şu yazı da bir kalkmadı arkadaş. Şarkı bana bayağı güzel. Böyle bitkiler de eklendiğine göre tam oldu. Bu şarkıyı bayağı beğendim. Bir şarkı daha var herhalde. İnşallah o kaçsın gelir ya. Ulan falan yapıyordu. O bir tane kaçsın vardı ya. Yemin ederim ki vardı. Oha! Ablalara basacak mıyız? Abi. Bir şey bir şey orada. Ben şimdi her zaman hamburger mi yiyeceğim? Dikkat et çiçek çiçek. E biz illa böyle böyle her zaman hamburger mi yiyeceğiz? Oo, böyle hamburgerleri bitireceğiz. Her zaman ben o zaman ben böyle hamburgerlere tıklayacağım yani. Hiç şarkı markı yok bu herhalde şarkıda. Ay lütfen olsun lan.
Yemek yemeye çalışıyoruz. Bu kadar hamburgeri biz nasıl yiyelim ya? Neden bunu yiyoruz ki? Bu kötü şey yani. Boğulmamızı istiyor oğlum. Bunları yemezsen ölürsün diyor yani. Bir normal ok gelsin lütfen. Her yer dökülmüş zaten o hamburgerler. Abi iyi terledi. Çok yedi lan. Döküyorsun her yere. Çiçek çek düzgün ye. Döktün her yere. Aynı ben ya. Eh, eh. Lan. Allah. Bütün hamburgerleri yemem lazım. Lan. Lan bütün hamburgerleri yemem lazım. Bütün hamburgerleri yemem lazım. Ay. Ay, çok fazla hamburger var. Bu şarkı çok zor. Şarkı lütfen bit. Bir ip ip. Abi üçlü geliyor. Uy. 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 Dur dur dur, yavaş yavaş yavaş. Oha. Uy. Dur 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 dur. Yavaş yavaş, sakin ol. Ama yeter ama. Kaç tane daha burger yiyeceğim? Bu neyse artık. Oha. Ay. Çok fazla geldi. Burgerler burgerler yemem lazım hepsini. Acaba şarkı bittiğinde hepsini yemezsek ne olur? Öleceğiz mi? Bu çiçek bize ne yapmaya çalışıyor ya? E ben bu bütün hamburgerleri yemem ki. Hepsine basıyorum oğlum. Bu ne ya? Çok zor. Takolar herhalde bunlar. Ne lan bu? kırk altı bir sesim var. Bitti ki oğlum ya. kırk altı tane artık neyse bu. O gitti. Bu kırk yedi oldu. Oy. Oy. Allah. elli oldu lan. Bir şey diyeceğim. Biz hepsini yemedik. Ne oluyor şimdi?
Abi ve bizim e, bizim düşmanımız bu arada yediğim şey. Uh. Evet arkadaşlar, mod bence bayağı güzeldi. Şarkı. Ben zombiler falan dans ederken şarkıyı beğendim. Bu şarkı da güzel. Bay bay. Bay bay. Dur bir dakika.